Dur bekle dur.
Dınırıt. Böyle bir şey.
Hı hı.
Direkt konuya giriyorum. Al. Ha, ne değişik kapatılmış.
<laughs> Hı.
Bakayım ne yazıyor.
Şöyle bir tortilla balık mı?
Ricotta.
Tortilla.
Ispanaklı.
Tortilla mı?
İtalyan.
Hı hı.
Döküyorum direkt.
Yok aşkım. Aynen.
Ne kadar koyuyoruz? Çok mu sürüyoruz?
Hemen yüzüne geçti mi bırak. İşte yüzüne kadar yok. Bence BMC.
Kocaman oldular.
Bir tık daha mı dursak?
Dursun, acelemiz yok.
Şerif!
Yersem alırım. Hadi gel.